Herkese selamlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte atongm markasının yeni çıkartmış olduğu MagSafe destekli powerbank incelemesiyle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse arkadaşlar burada bütün özelliklere sahip bir powerbank görüyoruz. Öncelikli olarak hızlı şarj destekli, devamlı ise magnetik yapıya sahip ve görmüş olduğunuz gibi akıllı çipler sayesinde yine cihazınızı gerçekten güzel bir şarj istasyonuna çeviriyor. Hemen buradan kapağını açtığımız zaman bizleri karşılayan klasik sıra dışı artık dediğimiz tasarım ile karşı karşıyayız. Yine burada görmüş olduğunuz gibi gerçekten şık bir kutu tasarımı ile atongm markası bizleri karşılıyor. Yine şöyle hızlı bir şekilde etiketini çıkartmamız. Şu an sabırsızlıkla kutuyu ilk kez sizlerle birlikte açacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi kullanım kılavuzu, devamında içinden çıkan bir Type-C kabloyu görüyoruz. Yine lastiği de kenara aldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi ortalama 20 santim uzunluğunda bir Type-C çıkışlı şarj kablomuzu görmekteyiz. Kabloyu burada koyacağım. Hemen hızlı bir şekilde kalitesine bakacak olursak bizleri karşılayan gerçekten çok kaliteli bir ürün var karşımızda. Devamında ise en çok merak etmiş olduğum hem kendiliğinden kablolu bir powerbank incelemesi yine bu kanalda ilk kez gerçekleşiyor. Hem iPhone cihazlarınız varsa görmüş olduğunuz gibi Lightning bir giriş, devamında ise Type-C girişli cihazlarınız varsa da buradan görmüş olduğunuz gibi ekstra olarak şarj işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine burada bizleri karşılayan, şöyle yakınlaştıracağım, 18 wattlık bir görmüş olduğunuz gibi ekstra çıkış ve 22,5 wattlık ekstra bir çıkış daha bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta bir, hatta sol tarafta bir tuşumuz var. Tuşa bir kere dokunduğumda şarjın %73 olduğunu ve LCD ekranlı bir görmüş olduğunuz gibi şarj gösterge panelini burada görebiliyoruz. Hızlı bir şekilde hemen telefonumu kenara koyacağım ve devamlı ise bir kablosuz kulaklığım var. Bunu sizlerle birlikte şarj etmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi atongm'in yine burada kendiliğinden magnetik yapılı bir kablosuz şarj destekli kulaklığı var. Yine aşağı açıklamalar kısmında sizler için linklerini bırakmış olacağım. Öncelikli olarak bunu çalışır durumda hemen kenara koymak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çalışıyor ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yine buradan şarj etme işlemlerimi sizlerle birlikte gerçekleştiriyorum. Yine bunu şöyle zoom yapacak olursak da görmüş olduğunuz gibi şarj oluyor. Devamında ise bunu kenara koyacağım ve hızlı bir şekilde hemen şöyle Type-C çıkışlı bir kablo paneliyle telefonumu, evet, bunu bu şekilde ayarladığımıza göre yine bunu da ekstra olarak şarj edecek mi sizlerle birlikte görmüş olacağız derken, evet, aynı anda iki cihazı şarj edebiliyor. Gerçekten güzel bir özellik. Devamında ise altında görmüş olduğunuz gibi bir adet daha yine kablo çıkışı vardı. Bu da aynı şekilde Lightning bir giriş. Şunu da bu şekilde koyacak olursak görmüş olduğunuz gibi bir iPhone cihazı da yine buradan şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine buradan sizlere detaylı bir şekilde gösterecek olursam da gerçekten çok pratik ve tam bir çözüm odaklı powerbank diyebilirim sizlere. Yani dışarıda örnek veriyorum ki kabloya ihtiyacınız var ya da görmüş olduğunuz gibi bir powerbank ihtiyacınız var. Yani satın alabilecek fiyat performans anlamında atongm markası şu an için bence sektörde yavaş yavaş en iyileşmeye başlıyor. Ve zaten fiyat performans anlamında da görmüş olduğunuz gibi bizleri şaşırtmaya devam ediyorlar. Kendiliğinden kablolu şöyle yakın çekim yapacak olursak da görmüş olduğunuz gibi kalınlık anlamında da çok kalın değil, neredeyse bir parmağım kalınlığında diyebilirim. Onun haricinde evet burası mat, yani kadifemsi bir dokuya sahip. Ekstra olarak da magnetik yapıya sahip, yani mıknatıslı bir şekilde telefonunuzu yapıştırabiliyorsunuz. Yine görmüş olduğunuz gibi buradan da çıkışları sizlere göstermiştim. Ekstra olarak yine uygulamalı bir şekilde gösterecek olursam da hızlı bir şekilde hemen şöyle kabloyu taktık. Devamlı ise diğer kabloyu yine bir diğer telefonuma takmış olacağım. Görmüş olduğunuz gibi her türlü buradan şarj etme işlemlerinizi sizler gerçekleştirebiliyorsunuz. Hızlı şarj ettiğini zaten sizlere söylemiştim arkadaşlar. Öncelikli olarak buradan da üstüne koyduğumda yine iki cihazı bu şekilde şarj etme işlemlerimi gerçekleştirmiş oluyorum. Evet, yavaş yavaş görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte videomun sonuna geleceğim. Öncelikli olarak videoyu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim ve görmüş olduğunuz gibi aşağı bırakmış olduğum linkler üzerinden de yine sizler Atongm'in bu akıllı powerbank'ına ulaşmış olacaksınız. İster inceleyebilir, isterseniz de satın alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yine bizleri karşılayan ergonomik yapısı ve tüm özellikleriyle birlikte tam bir fiyat performans ürünü diyorum ve artık videomun sonuna geliyorum. Evet, kendinize ve hepinize görüşmek dileğiyle.